Merhaba. Bugün on beş Mayıs iki bin on bir günlerden pazar, saat on dokuz. Bugün saat on beşte Fatih Reşat Nuri Güntekin sahnesinde oynanan bir şeyi izlemeye gittim. Bu şeyi sahneleyen LİNÇÇİ Açıkça tiyatroydu. Tiyatro Açıkça'ydı. Açıkça söylemek gerekirse Tiyatro Açıkça'nın sahnelediği bu şey dangalakça, aptalca, gerizekalıca hazırlanmış pespaye, iler tutar yanı olmayan, zavallı insanların bile inanmayacağı düzeysizlikte bir şeydi. Bilmem neyin yolculuğu gibi bir şey. Hatıra yolculuğu. O şeyin adını bile anımsamak istemiyorum. Zaten adını anımsamak da benim için olası değil. Bu şeyin içerisinde Zeus, Athena, Hera, Prometheus, Dionysos, Hermes, Hades gibi mitolojik dönemi anıştıran kişiler vardı. Karikatür kişiler. Bu kişiler sahnede bir tip bile olamadılar. Değil ki birer karakter olsunlar. Çünkü tiyatro açıkça linççi, alçak bir tiyatro olduğu için tiyatronun neliğine, niçin yapıldığına, niceliğine, niteliğine kafa yoran bir şey değil. Tiyatro zaten değil. Linççi Sertaç Ayvaz'ın ya da Sertaç mı, herhalde Sertaç Ayvaz, kişinin patronluğunda yürütülen bu şey tamamıyla bilime, sanata, etiğe, estetiğe aykırı illegal bir tiyatro kursunun uzantısı olarak kendilerini tezgahlar, tezgahlamak için oluşturdukları bir gösteriydi. Ancak Türkiye'de özellikle resmi kurumlar, hele hele Ayşenil Şamlıoğlu'nun başında bulunduğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatroları lime lime döküldüğü için bu tür korsan tiyatrolara sahnelerini açıyor. Bu ülkenin önemli işler yapan tiyatrosu, kültür merkezi, dergi çıkaran, kitap çıkaran, çalışmalar yürüten oyunlar sahneye koyan Bulunmaz Tiyatro'nun yaptığı etkinlikleri tacizle, tedirginlik vererek, saldırıyla, darpla durduran Ayşenil Şamlıoğlu'nun adamlarının yönettiği Fatih Şehir Tiyatrosu'nda müthiş bir facia oldu bugün. Oyun, oyun değil. Oyuncular oyuncu değil. Giysi ve çevre tasarımcıları, giysi tasarımcısı ve çevre tasarımcısı tasarımcı değil. Hiçbir şey yoktu. Zaman kaybından başka bir şey değil. Tam bir saat kırk beş dakika, yani yüz beş dakika havaya gitti. Bir de buradan taksi tutup gittim, dergileri götürdüm. Bir de yarım saat önce gittim. Düşündüğümüzde şu güzel bahar havasında zamanım katloldu. Zaten izleyiciler de bunu anlamış olmalar ki sahnede yaklaşık yirmi kişi varken sahnenin altında, salonda neredeyse izleyicilerden, düzeltiyorum, sahnede olanlardan daha az bir izleyici topluluğu vardı. Sanırım yirmi kişi kadar. Daha oyunun onuncu dakikasında iki kişi kendini salonun dışına atma becerisi gösterdi. Oyunun yirmi beşinci ya da otuz beşinci dakikada anımsayamıyorum şu anda. Birkaç kişi daha kendini dışarı attı. Birkaç kişi tekrar sonradan attı. Ve izleyicilerin birçoğu mırıl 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 konuştu haklı olarak. İzleyicilerin bir kısmı cep telefonlarıyla oynadı. O sahnedeki kösnül duygular, müstehcen duygular, erotik duygular tam da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki yüzlülüğünü kanıtlayan biçimde sahnede şehvet duygularının ötesinde neredeyse hiçbir şey yoktu. Zeus'u oynayan arkadaş tam bir yağ tulumu, tam bir dangalak. Zeus'un Z'sini, Zeus'un E'sini, Zeus'un U'sunu, Zeus'un S'sini bile bilmiyor. Mitolojiyi bilmiyor. Bu tiyatro açıkça, LİNÇÇİ tiyatro açıkça mitologyadan sınıfta kalır. Mitolojik kahramanları içselleştirmemiş. Bir Prometheus çıkarmışlar sahneye ki genellikle devrimci insanlara sahip çıktığı bir mittir bu Prometheus. Şaklabanın biriydi. Ellerinde zincirler. Zincirler ama yani böyle benim köpeğimin zincirinden daha zayıf zincirler. Ağlayan, sızlayan, hokkabaz gibi havada takla atmaya çalışan bir geri zekalı. Dolayısıyla bugünkü günümü mahveden tiyatro açıkçaya, LİNÇÇİ tiyatro açıkçaya lanet okuyorum. Tiyatro tanrıları adına onları tiyatro yapmama yönünde ikna etmeye, ikna etmeye çalışıyorum. Çünkü tiyatroyu bilmiyorlar. Diksiyonları yok. Artikülasyonları yok. Fonetikleri yok. Beden dili yok. Duygu eğitimi yok.
Sözcüklerin hakkını vererek söyleyebilme, vurgulama ve tonlama yok. Entelektüel bilinç yok. Dünya görüşü yok. Tam bir gerizekalıları izledim. Onun için bugünkü günüm zindan oldu. Evet, bugün on beş Mayıs iki bin on bir. İyi akşamlar.